Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere YouTube'da nasıl para kazanılır sorusunun cevabını veriyorum. Eğer içerik üretiyor ve bunu kazanca dönüştürmek istiyorsanız, işte bilmeniz gerekenler. Öncelikle YouTube'dan para kazanabilmek için YouTube İş Ortağı programına katılmanız gerekiyor. Bunun için bin aboneye ulaşmalısınız. Son on iki ayda dört bin saat izlenme süresi veya on milyon shorts görüntülemesi elde etmelisiniz. Bu şartları sağladığınızda, AdSense reklamları sayesinde videolarınızdan gelir elde etmeye başlayabilirsiniz. Ancak para kazanmanın tek yolu bu değil. İşte diğer kazanç yöntemleri. Sponsorlu içerikler, markalarla işbirliği yaparak içeriklerinizi gelir kaynağına dönüştürebilirsiniz. Bağlı kuruluş pazarlaması, affiliate marketing videolarınızda belirli ürünleri tanıtıp satışlardan komisyon kazanabilirsiniz. Kanal üyelikleri ve bağışlar, sadık takipçilerinize özel içerikler sunarak ekstra gelir elde edebilirsiniz. Kendi ürünlerinizi satın. Kendi ürünlerinizi satmak. Bir diğer kazanç yolu ise kendi ürünlerinizi satmak. Eğer YouTube kanalınızda güçlü bir marka oluşturduysanız, izleyicilerinize tişört, şapka, defter gibi ürünler satabilirsiniz. Kendi markanızı yaratmak, sadece video üretmekte kalmaz, aynı zamanda fiziksel ürünlerden de gelir elde etmenizi sağlar. YouTube, merchandise yani ürün satışlarını kolaylaştırmak için bazı platformlarla entegrasyon sunmaktadır. Bunun sayesinde videolarınızda ürünlerinizin tanıtımını yapabilir ve doğrudan satışa dönüşmesini sağlayabilirsiniz. YouTube Premium. Son olarak, YouTube Premium abonelik sistemi sayesinde de gelir elde edebilirsiniz. YouTube Premium, reklamsız video izleme, YouTube Müzik ve YouTube'un özel içeriklerine erişim gibi avantajlar sunan bir abonelik modelidir. Premium kullanıcılar, videolarınızı reklamsız izlerken, izlenme sayınız hala artar ve YouTube Premium gelirlerinden bir pay alırsınız. YouTube Premium, YouTube'daki gelirlerinizi artırmak için ek bir fırsattır. YouTube'dan gelir elde etmek sabır ve tutarlılık gerektiren bir süreçtir. Başarılı olmak için kaliteli içerikler üretin ve düzenli olarak paylaşım yapın. İzleyici kitlenizle etkileşim kurun, yorumları yanıtlamak, izleyicilerinizi video taleplerini dikkate almak önemlidir. Yaratıcı olun ve farklı gelir modellerini aynı anda kullanarak kazancınızı çeşitlendirin.
YouTube'da para kazanmak zaman alabilir, ancak doğru stratejilerle kazancınızı artırabilirsiniz. Eğer bir markanız veya dijital ürünleriniz varsa, bunları kanalınızda tanıtarak satış yapabilirsiniz. Başarılı olmak için tutarlı olun, kaliteli içerikler üretin ve izleyicilerinizle etkileşim kurun. YouTube'da para kazanmak zaman alır ama doğru stratejiyle mümkün. Eğer bu video işinize yaradıysa beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla içerik için takipte kalın, görüşmek üzere.